Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yokuş kalkışı hakkında konuşacağız. Aracımızı gayet dik bir yokuşa koyduk. Bakın buradan göstereyim eğimi. Bu şekilde yaparsak. Şu anda yokuşta yokuş kalkışını anlatacağız. Burada bilmemiz gereken neler, nerelerde hata yapıyoruz, neden yokuşta stop ettiriyoruz, bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Hadi başlayalım bakalım. Evet değerli arkadaşlar, şimdi yokuş kalkışı ile alakalı bilmemiz gereken durumlar nedir? Şu anda gayet dik bir yokuşta duruyoruz. Şimdi aklımızda olması gereken, ben düzde değilim. Bu aracın yükü daha fazla, bunu mutlaka bilmem gerekiyor. Düzde olmadığım için kalkış anında aracın katlanmak zorunda olduğu yük daha fazla. İşte biz sınav anında bunu hesaba katmadığımız için, düzdeki kalkışta yaptığımız şekilde davrandığımız için aracı burada yüzde seksen beş doksan stop ettirebiliyoruz. Şimdi aklımızda olan önce neymiş demek ki? Yokuştayım. Aracın yükü daha fazla. Yani debriyaja daha sakin davranmalıyım. Daha uzun tutmalıyım ve gaza da mümkünse bir miktar mutlaka basmalıyım. Bunları asla aklımızdan çıkarmayacağız arkadaşlar. Yokuşta durduğumuz an aracın yükünün fazla olduğunu, bizim daha sakin davranmamız gerektiğini, debriyaja çok dikkat etmek gerektiğini mutlaka aklımızdan çıkarmayacağız. Şimdi önce bir de bunu hemen göstereyim aklıma gelmişken. Şimdi bakın, eğer önce frene basmazsak, araca bindiğimiz an biz bazen hata yapıp debriyaja basıyoruz. Şu an bakın araç bir kurtuldu. Eğer bizden önceki sürücü veya sürücü adayı el frenini tem-, tam çekmemiş ve aracı bu şekilde bırakmış ise eğer, araç viteste olmasına rağmen, aracım şu an birde. Araç viteste olmasına rağmen, şimdi bakın debriyaja basacağım. Arka kamerada çekiyor ama buradan da göstereyim. Debriyaja bastığım an bakın araç kaymaya başladı. Neden? Çünkü el freni tam çekili değildi. Araç viteste olduğu zaman ben debriyaja basınca vitesteki yükünden ne yaptı? Kurtulmuş oldu. Debriyajı bıraktığımda tekrar duracak, gitmeyecek. Bakın şu an durdu mesela. Şu an gidemiyor. Çünkü şu an araç vites tutuyor aracı. Bir kere bunu araca ilk binerken basmanız gereken pedal fren. Bunu unutmayın. Bu fren pedalına da çok fazla basamıyoruz zaten motor çalışmadığı sürece. Şu anda bakın. Pedal taş gibi oldu, şişti. Bu fren artık tutmayacak. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Durduğunuz yerde fren pedalını sürekli pompalarsanız, şu an bakın şöyle yaklaştırırsam fren pedalı aşağı çok zor gidiyor, gitmiyor. Yani fren tutmuyor aslında şu an.
Debriyaja bastığınız an el freni çekildiyse aracı durdurma ihtimaliniz çok zayıf. Bu sefer nasıl yapacağız onu da göstereyim. Şimdi debriyaja bastım, bakın frene basıyorum ama araç gidiyor. Tabanla hemen ayağınızı kaldırıp taban, orta tabanla basarsanız aracı tekrar durdurabilirsiniz. Fren pedalı sertleştiğinde ne yapacakmışız? Parmak ucuyla değil hemen orta tabana getirip o şekilde basmakta fayda var. Pedalı çok sert hissettiğinizde hemen tabana geçin, tabanla basın değerli arkadaşlarım. Şimdi aracımı çalıştırayım. Yokuş kalkışıyla alakalı her şeyi burada konuşacağız şu anda. Debriyajıma, frenime bastım. Kontağımı açtım. Motorumu çalıştırdım. Bakın fren pedalı şu an yumuşadı. Kendi kendine yumuşadı. Kendine geldi şu an. Şimdi aklımızda olması gereken neydi? Maskemi bir indireyim. Aklımızda olması gereken neydi değerli arkadaşlarım? Ben yokuştayım. Düzdeki gibi kalkamam. Debriyaja bastım. Birinci vitesimi alıyorum. Debriyajı titrediği noktaya getiriyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bugün yokuş kalkışı hakkında konuşacağız sadece. Hocam yokuş kalkışı var mıdır yok mudur? Yokuşta nasıl davranmalıyız? Aslında yokuş kalkışı diye bir kalkış yoktur. Burada iki türlü kalkıyoruz. Çünkü nasıl yoktur hocam yokuş kalkışı? Şöyle yoktur arkadaşlar. Fabrika bu arabayı yaparken Mustafa Hoca farklı kalksın, Ahmet farklı kalksın, Veli farklı kalksın diye yapmadı. Nasıl yaptı? Bir tane kalkışı var bu arabanın. Nedir o? Araç uygun vitese alınır, yani birinci vitese. El freni indirilir. Gaza basılıp debriyaj çekilir. Deniyorum. Gaza bastım. Debriyajı çektim. Araç yürüdüğünde debriyajımı tutuyorum. Bırakmıyorum. Duracağım. Debriyaja bastım. Frene bastım. Bir de yokuşta frene nasıl basılır? Araç dursun diye değil, araç geri kaymasın diye frene basılır. Arkadaşlar gaza basıyorum. Debriyajı getirdim. Araç yürüdüğü yerde tuttum. Burada şimdi bilmemiz gereken durum şudur. Nedir? Ben debriyajı kavramaya getirene kadar araç geri kayacak. Bakalım. Gaza bastım. Kavramaya getirdiğim an ileri gitmek istiyor. İşte ileri gitmiyor diye burada şu hareketi yaparsak. Hangi hareketi? Gaza bastım. İleri çok çekersen ya ileri doğru gider fırlar ya da mutlaka stop eder. Peki hocam biz nasıl kalkacağız? Bu kalkışa düzde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Gaza basıp debriyaj çekmeye. Nasıl yapıyoruz? Gaza bastık, debriyajı aracın yürüdüğü noktaya getirdik, tutuyoruz. Buradan sonra daha çekmiyorum ama. Çekersem motorun stop edeceğini ya da aracın birdenbire ileri fırlayacağını asla aklımdan çıkarmıyorum. Biraz geri kaydıracağım aracımı.
Şimdi nasıldı? Yokuş kalkışında yükümüz ağırdı, değil mi? Bunu biz biliyoruz artık, farkındayız. Debriyajı getiriyorum. Titreme noktasına, kavrama noktasına aldım. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Düzde titrettiğimiz kadar titretirsek bu araç geri kayar. Düzdeki kadar az titretirsek bu araç geri kayar. Bırakıyorum freni. Bakalım şimdi, bakın geri gidiyor araç şu anda. Bastım frene tekrar. Geri kaydığında önce frene basıyorum. Sonra tekrar kavramayı bir miktar daha yukarı alıyorum. Biraz titreşim sağlıyorum. Biraz titreteceğim. Yokuşta her zaman düzdekinden çok daha fazla ama şöyle olmayacak. Sesi duydu, duyurabilirsem size. Böyle kütür kütür etmeyecek arkadaşlar. Bakın şu hafif titreşim bizim için yeterlidir. Şimdi freni bırakıyorum. Gaza basıyorum. Aracın gitmesini bekliyorum. Bakın şu an gitmiyor. Araç demek ki tam askıda. Tekrar frene bastım. Bir miktar daha debriyajı çekiyorum. Gaza basıyorum. Aracım ne yapıyor bu sefer? Hareket ediyor. Dış kameradan da göreceksiniz. Duracağım. Çok yavaş olduğum için önce debriyaja bastım. Geri kaymasın diye frene basıyorum. Bakın yokuş yukarı giderken duracağımız zaman yokuş yukarı olduğu için burası değerli arkadaşlarım geri kaymasın diye. Yani araç ileriye doğru giderken frene basılmaz. Burada durdurabilmek için geri kaymasın diye basacağım. Şimdi tekrar ediyorum. Aracı normal şekilde titrettim. Hemen gaza basıyorum. Debriyajım sabit. Araç gitmiyor diye debriyajımla ne yapmıyorum? Mümkün olduğu kadar oynamıyorum. Burada şöyle bir şey olabilir. Hiç gitmiyorsa bakın ayağıma dikkat edin. Hiç gitmiyorsa şöyle durdurayım. Hiç gitmiyorsa şu kadarcık çok az çekebilirsiniz. Çok az ama. Tekrar geri kaydıracağım aracı. Bu kalkışa önce düz kalkışa, yani gaza basıp kalkmaya arkadaşlar önce düzde alışırsanız yokuşta fazla sorun yaşamazsınız. Ne yapıyorduk? Gaza basıp debriyajı aracın yürüdüğü noktaya getirip tutuyoruz. Ama bunu önce düzde başlıyoruz, sonra hafif rampalarda, sonra biraz daha dik, sonra daha dik. Çalışmadan direkt yapmayı denemeyin. Çalışa çalışa kendinize zaman tanıya tanıya bu işi düzeltmeye çalışın arkadaşlar. Ne yaptık? Debriyajı kavramaya aldık. Titreşimi sağladık. Gayet sakinim. Debriyajla oynamıyorum. Gaza basıyorum. Aracın sabırla gitmesini bekliyorum. Şu an dik bir yokuştayız. Fakat sınavda ne olacak? Sınavda araçta dört kişi olduğu için araç hem yokuşta hem dört kişi var araçta. Yük daha da ağırlaşacak. Onun için debriyajı çok güzel tutmam gerekiyor. Gaza basıyorum. Araç gidene kadar bakın ne kadar tutacağım. Tutuyorum, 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 tutuyorum. Hala tutuyorum, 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 tutuyorum.
Yavaşça ayağımı debriyajdan çekiyorum. Bakın epey bir zaman tuttum. Duracağım. Neydi? Debriyaja bastım. Geri kayacağı zaman frene basıyorum. Şimdi arkamda araç var. Onun geçmesini bir bekleyelim. Yokuş kalkış desteği olan araçlarda arkadaşlar bilmeniz gereken şudur. Yokuş kalkış desteğinde bilmeniz gereken araç üç saniye hareket etmeyecek. Onun için çok dikkat etmeniz gerekiyor. Nasıl yani? Frende ayağımız basılı. Debriyajı getirdim. Dış kamerayı takip edin. Debriyajı getirdim, titriyor. Freni bıraktım. bir, iki, üç diyorum. Araç ondan sonra hareket etmeye başlıyor. Bakın. Az geri kaydırayım. Mesafe alabilmek için önden. Evet, şimdi titreşimi aldım. Ayağım titremede. bir, iki, üç diyorum ve araç hareket, ama ben debriyajda oynamıyorum asla. Debriyaja bastım. Geri kayacağı zaman frene bastım. Tekrar freni bırakıyorum. Debriyajı kavramaya getirdim. Kalkış desteğinde böyle oluyor arkadaşlar. üç saniye mutlaka. Yani şöyle yapacağız. Tekrar geri kayıyorum. Titremeye aldım. Bundan kurtulmak için gaza bastığınızda araç direkt gidecek. Gaza bastığınızda direkt gider. Ama gaza basmadığınızda işte belki de bu yönde yanılıyoruz. Titreşimi aldık. Araçta kalkış desteği olduğu için geri kaymayacak ama ileri de gitmeyecek. Ne zamana kadar? Siz gaza basana kadar. Hemen gaza basarsanız araç gitmeye başlayacak. Ama frene basılı tutuyoruz. Debriyajı ayarladık. Titriyor. Freni bıraktık, gitmiyor. Burada yanılıp da gitmiyor diye debriyajı asla çekmemek gerekiyor işte. Kalkış desteği olan araçlar bizi bu konuda yanıltıyor maalesef. Bunun biz farkında olacağız. Araçta ne varmış? Kalkış desteği ne yapmayacakmış? üç saniye geriye kaymayacak. üç saniyede ileri gidemeyecek. Getirdim, titreşimi tuttum. Freni bırakıyorum. bir, iki, üç diyorum. Kendi kendine yavaş yavaş aracım gitmeye başlıyor şu anda arkadaşlar. Bunu özellikle bizim bilmemiz gerekiyor. Tekrar duracağım. Debriyaja bastım. Geri kaymasın diye frene bastım. Ne kadar bakın gaza bastığım an kalkış desteği direkt devre dışı kalıyor. Şimdi ne kadar tuttuğumu tekrar görelim. Debriyajı getirdim, titredi. Gaza basıyorum. Debriyajı tutuyorum. Hala tutuyorum. Hala tutuyorum. Hala tutuyorum. Hala tutuyorum. Hala tutuyorum. Hala tutuyorum. Hocam hala mı tutuyorsun? Evet, hala tutuyorum. Şu anda yavaşça ayağımı çekiyorum. Tekrar duracağım. Debriyaja bastım. Geri kaymasın diye frene basıyorum. İleri giderken dursun diye değil, geri kaymasın diye frene basıyorum. Bunu tekrar bir kez daha göstereyim. Yani bizi burada yanıltan hem kalkış desteğinin aracı bırakmaması hem de Bizim debriyajı araç gidiyor diye erken bırakmamızdır arkadaşlar. Yokuşta daha uzun tutmakta fayda var. Ne yapıyormuşuz? Burayı tekrar hatırlatıyorum. Ayağımı erken çekersem araç gitmeyecek. Bakın titreşimde bıraktım freni. Kalkış desteği arabayı bırakmıyor. üç saniye sonra kendisi gidiyor. Ama ben yine hala tutuyorum. Hala tutuyorum. Gaza basmasam da orayı tutuyorum mutlaka. Peki nasıl yapacaktım? Ne kadar tutacaktım onu hatırlatalım. Debriyajı titreşimi almıştım. Değil mi? Titriyordu. Gaza basmıştım. Aracım gidiyor. Ben debriyajı tutuyorum, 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 tutuyorum. Hala tutuyorum. Epey bir gittikten sonra ayağımı yavaşça debriyajdan alıyorum arkadaşlar. Umarım burayı anlatabilmişimdir. Sizi zorlayan iki tane opsiyon var. Bir, kalkış desteği. Kalkış desteği aracı tuttuğu için biz, yani yaptığınız hatayı ben size canlı canlı göstereyim şu an. Kalkış desteği aracı tuttuğu için şimdi burada debriyajı ayarladık. Getirdik, titriyor. Freni bıraktık, gitmiyor diye siz bu debriyajı çekiyorsunuz. Bakın şu an stop etti mesela. Buraya çok dikkat edeceğiz. Titreyen arabanın debriyajı çekilmez değerli arkadaşlarım. Titriyorsa araç, bakın. Homurtuyu duyuyorsunuz sanırım. Bu homurtu varsa bu debriyajı daha, sol ayağınızı daha çekemezsiniz. Freni bırakıp üç saniye kadar bekleyeceksiniz. Bu araç kendisi gidecek. Ya da ne yapacaksınız? Titreşimdeki aracın debriyajını yine bırakmadan neye basacaksınız? Gaza. Kendisi gitsin diye. Ama gidiyor diye debriyajı asla çekmeyeceğiz. Bunu lütfen unutmayınız. Debriyaj bir iki araç boyu gitmeden bırakılan bir pedal değil arkadaşlar. Mesafeyi şöyle gösterirsem size ne kadar tuttuğumu, dış kameradan anlaşılacak mı bilmiyorum ama bakın mesela şuradan göstereyim tekrar ne kadar tuttuğumu. Bakın yanda dışarıda ağaçlarımız var. Soldaki ağaçlardan göstereyim. Bir ağaç da yukarıda var. Şimdi debriyajımı ayarlıyorum. Ayarladım. Titreşimi aldım. Gaza bastım. Aracım gidiyor değerli arkadaşlar. Bakın ta ki ikinci ağaca kadar ne kadar mesafe gittiğime dikkat edin. Ayağım hala debriyajda benim. Ta ki ikinci ağacı geçene kadar bu debriyajı yokuşta tutuyorum. Şu anda bırakıyorum. Umarım bunu anlatabilmişimdir. Biz debriyajı kısa tutuyoruz. Erken bırakmaya çalışıyoruz. Bu nedenle problemler yaşıyoruz değerli arkadaşlar. İki opsiyon vardı. Kalkış desteği, aracın yükü. Biz debriyajı mutlaka uzun tutacağız. Son kez tekrar ediyorum. Durmuştuk. Kalkış desteği olduğunu biliyorum. Freni bıraktığımda aracım gitmeyecek. Onun için gaza basacağım. Basıyorum gaza. Aracım git, gitse bile debriyajımı tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. Veya bir mesafe tuttuktan sonra debriyajdan ayağımı ne yapıyordum? Alıyordum. İlerliyorum hala.
Şu an ayağımı yavaşça debriyajdan çektim. Duracağım. Debriyaja basıyorum. Araç geri kaymasın diye frene basıyorum. Umarım bunu anlatabilmişimdir arkadaşlar. Yalnız bunları mutlaka çalışın. Düzde, yani bu gazlı kalkışı, şunu bakın. Düzde çalışmanızda fayda var. Bas gaza, getir debriyajı. Araç hareket etmek istediğinde tut. Bas gaza, debriyajı getir, tut. Burada ses değişimi de çok önemli. Ses değişiminden feyiz alabilirsiniz. Gaza bastığınızda motorun sesi değiştiğinde debriyajı tutun arkadaşlar. Bakın. Evet, bu değişimde ayağımı tutuyorum. Takip edin. Bu değişim. Değişimde ayağımı tutuyorum. Hırr dediği an ayağımı tutuyorum arkadaşlar. Bunu da yapabilirsiniz. Kalkış aslında bir tane ama biz sınavda elli santimetreden fazla geri kaymamamız gerektiği için debriyajı kavramaya getirip o şekilde gaza basıp sabit tutacağız. Umarım bu konuyu da anlatabilmişimdir arkadaşlar. üç ayrı konu çekecektim ama bu konu önemli olduğunu düşündüğüm için yokuş kalkışını ayrı çekmek istedim. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum inşallah. Allah yardımcınız olsun. Sevgiler, saygılar.